Abi siz Sivas'ın kangalı meşhur diyorlar.
Ne diyorsun sen?
Ben özür dilerim abi, ben bir şey demedim, kusura bakma. Sivas'ın köpeği diyorum, meşhurmuş diyorum abi.
Ha ha.
Hav hav mı?
Bekle bekle, yanımda bekle, koru beni abi.
Çıldıracağım, çıldıracağım. 7 yaşında sen nasıl oyun oynuyorsun ya? Oğlum ben Tetris oynuyorum 7 yaşında ya. Aleykümselam kardeşim. Nasılsın? How are you my friend? How are you? How are you my brother? How are you?
ينزل كونتينرات، الابقاء ينزل كونتينرات.
Oğlum ne diyorsun geri zekalı ya, bir sakin ol.
طالب راسكم.
Ne Blasko İbrahimovic geri zekalı. My Arab brother. Bro ne oğlum? How are you? How are you?
Poşenke, Poşenki.
How Poçinki sana giriyor Allah'ım belası. Vurma bizi, vurma bizi yine. Abi vallahi abi biz yapmadık bir şey. Abi biz yapmadık abi. Bak nasıl vuruyor. Ananı. Şekil yapanın Erangel'de affı olmaz.
Heh, işte öyle. Aynen.
Racon, racon abi, racona devam. Let's go.
Barış Karaeski.
Barış Karaeski. Bravo. Yemin ediyorum sen bu espriyi bir dahaki uçağa bindiğimizde gene yap. Biz direkt uçağın arkasına bak, şu gördüğün uçağın arkasına direkt pankartla açalım. Bütün Erangel bu espriyi duysun ya.
Çok komik espri lan. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani.
Ha ha ha. Şey trolleyeyim. Abi büyük şerefsizsin demiş. Teşekkür ederim. Kardeş bu ne ya? Gene ben anasını satayım, bindim şu uçağa gayet adam gibi hello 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 diye şarkı yapmaya çalışıyorum. İlham gelsin istiyorum içime öyle. Millet rap şarkı yapıyor. İzleyiciler diyor ki abi sen de şarkıcı olsan rap yapsana. Yapamıyorum ki.
Bağırma lan milletin içinde.
Anama avradıma, kitabıma, dilime, sülaleme, gelmişime, geçmişime, her şeyimi küfür ediyor şerefsizler ya. Pı pı. Biz lazım, arabadan inecek onu ez. Arabadan...
Nerede?
Bak bak önümüzde adam bize zor sürüyor.
Abi fight'a çarpışan arabalar abi.
Bir dakika, ben onun arabasına bineceğim. Bindim onun arabasına. Vur vur. Önünde vur. Dışarı. Mermim yok. Lan Emir. Emir adamı vur. Lan bizi kaçırıyor bu manyak. Bizi adamların yanına götürüyor. Nereye götürüyor abi bu pezevenk bizi ya? Neyse benzini bitecek. Sen shift basma. Sen shift çeyrek çeyrek. Mazotu çeyrek. Adam bizi kaçırıyor ya göz önünüzde. Oğlum adam bizi nasıl kaçırıyor abi? Oğlum adam bizi kaçırıyor şu an. Bir araba daha geliyor karşıdan. Aha bok yedik. Bir araba daha geliyor. Bir araba daha geliyor.
Selamun aleyküm.
Ben onların arabaya bindim. Hop arabayı sürüyorum. Bir dakika. Lan ne oluyor burada? Bir dakika, bir dakika. <laughs> Ez adamlar, adamları ez, adamları ez.
Adamlar benimkine binmeye çalışıyor.
Onu da bayılttım, onu da bayılttım. Bir dakika. Şunda silah vardı. Lan geri zekalı. Beni kaldı. Emir vur adamı. Emir adamı vur. Aptal eziliyorsun. Vur adamı, adamı vur önümüzde. Adamı vur. Adamı vur. Lan Emir adamı vur. Aptal bizim araba değil. Bize geliyor, bize geliyor. Kaldırma, kaldırma, adamı vur. Kaç. Vur o adamı. O adamı artık vur. Ya şu arabada, şu araba beyaz araba. Beyaz. Oğlum bizi getirtme. 50 metre. Bize hayır getiriyor, getiriyor, hayır. Şafak adamı vursana artık Şafak. Bizi geliyor ezmeye. Ezmeye geliyor. Ezecek bizi. Ha!
Öldürdüm. Öldürdüm abi.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Arkadaşlar ben normalde biliyorsunuz chat'i sürekli okurum ama Barış ağlıyor ben chat okuduğumda. Çünkü kendisi chat okumadığı için, ben çok chat okuyan biri olduğum için.
Salak salak.
Salak salak konuşma lan.
Şerefsizlik yapma bana ya. Vallahi duyar kasıyorlar hepsi ya. Vallahi duyar kasıyor. Görüyorum ama vuramayacağım. Bir saniye. Yok mu buna bir sürprizim ya? Yok mu? Bak bir şey yapacağım. Bekle. Bekle. İnşallah yaparım. Selamun aleyküm. Patla. Yes be! Abi mükemmel bir hareketti. Dünyadaki en cool hareketi yapmış olabilirim şu an.
Ay götüm.
Lan suyun ağzı kapalı bir. Ananı canım yok zaten. Zaten canım yok. Oğlum ben öldüm ya. Bana kimse vurmasın. Ben zaten şu etrafa vura vura. Kaç. Oğlum cinli evlere mi geldik biz? Bu nedir ya? Bu ne arkadaş? Lan oğlum biz selamun aleyküm diyeyim, bir aleyküm selam diyelim ya. Direkt küfürle girilir mi abi? Selamun aleyküm o zaman. Selamun aleyküm.
Abi nereye atıyorsun?
Selamun aleyküm abi o zaman.
Pochinki'ye mi gidiyorsun?
Selamun aleyküm o zaman.
Nereye atıyorsun abi?
Selamun aleyküm.
Barış abi. Aleyküm selam abi.
Aleyküm selam. Selamun aleyküm dayıoğlu.
Abi nereye atıyorsun abi?
Selamun aleyküm dayı.
Nereye atıyorsun abi? Nereye atıyorsun abi?
Abi selamun aleyküm diyorum, kimse aleyküm selam demiyor ya.
Aleyküm selam abi, aleyküm selam. Aleyküm selam.
<laughs> Hadi kendinize iyi bakın. <laughs> Baga soktum lan çocukları. Ulan be. Güzel güzel. <laughs> Bir dakika. Lan oğlum. Canım gidiyor canım. Lan canım gidiyor canım, uzak dur benden. Lan uzak. Senin ben ağzına sıçayım. Lan.
Aa KFC Barış kendi kendine bayılttı.
Lastiklerine vuruyor ya. Aha, aha onlarmış. Onlar abi onlar. Bir dakika.
Siz miydiniz lan bizim çocukları tokatlayan ha?
Kim abi? Eyvallah abi sağ ol.
Reloadla şimdi. Aptal Thompson. Kurşun veriyorum daha da Thompson alıyorsun ya. Ya Thompson ne arıyor sende bu dakikaya kadar ya?
Ne işe yarıyor?
Allah'ım beni alın götürün şuradan ya. Lan Garen Forvin o M249 alsana içinden. Gel. Thompson'ı çıkart. Thompson'a tıkla. Thompson'a tıkla. Thompson silahını al eline.
Ha aldım abi.
Şimdi git M249 al, kurşunla gelecek sana çünkü.
Nereden alacağım?
Çocuk seni patlatırım ha. Şunu al lan, airdrop'un içine gir, al şunu ya. Şu ya.
Ses 1 2 ses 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 2 ses.
Barış Bey iyi videolar.
Allah kurtarsın. Eyvallah canım da o niye öyle küfür etti ya?
Kim?
Bir tanesi dedi ya.
Gelmek istiyorum diyen mi?
Baba sen nasıl bir adamsın?
Adam çok...
Adam. Tövbe estağfurullah. Efendim abi.
Sakin.
Kafamız da güzel. Nasıl güzel?
Hakkınızı helal edin, ben militariye gidiyorum. Bence gelmeyin militariye. Çünkü lobiye gidersiniz.
Bak çatıdan sıkıyor.
Lan adam burada çıktı. Vur şunu, vur şunu.
Nerede abi, nerede?
Aptal burada burada alt kat. Geliyor, diğer adam geliyor, ona dön, ona dön. Aptal. Yerde bayılan adama sıkmanın ne manası var, adam öldü artık. Ahmak herif. Ya Garen resmini koymuş gene profil resmini ya. Garen for Garen resmi.
Adam sonuç ekranında.
Ya lobiye döne bassana geri. Emir.
Abi ben...
Hayır hayır hayır. Bırak silahı. F'ye basarım ya. Emir. Emir 574 metre yazar.
Hala köprüde. Bak sola çevir biraz, sola kır biraz. Ha. Dümdüz yardır.
Beni kurtarırsa gerçekten moda kalkıp burada LoL oynayacağım.
Ama abi orada adam yok mu?
Ya sen boş ver adamı, gel koş. Lan yavaş sür, adamı ezeceksin.
Ne yaptın?
Emir birazcık mesafeli oynarsak sevinirim.
<laughs> Çocuk koronavirüsü gibi yemin ediyorum ya. Kimse bulaşmak istemiyor çocuğa. Tövbe estağfurullah.
Arabaya arabaya.
Hadi arabaya. Araba giderken F'ye basma bak, tamam mı? Durunca bas.
Tamam abi. Emniyet kemeri yok mu?
D'ye bas biraz da. Biraz biraz D'ye bas. W ile D'ye aynı anda basacaksın ya. Tamam dur.
Araba bile kullanamıyor adam. Araba yarışı
Tamam, dur, sadece W'ye bas. Allah'ım! Sol yap. Sol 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 sol. Dümdüz o garajın içine gir. Gir abi garajın içine. İn arabadan. Dön sağ. Salak sağını solunu bilmiyor. Bak kendimi şimdi vuracağım. Düz. Sol. Sol herif. Sol. Sapan. Sol. Sol. Sağ.
Gelin hospital'a gelin. Benim görevim var. Hospital'da görev yapacağım. İnip çıkacağım oyundan. Beni öldürdü.
Oğlum sen manyak mısın lan? <laughs> O nasıl bir şey?
Oha! Maça kim geldi? YouTuber lan bu.
Gel lan hospital'a. Gel seni birinci edeceğim. Gel seni bir... Beni vurursan seni tokatlarım. Al bakalım şu airdrop'u. Bir giyin kuşanma etraf kontrol ediyorum aslan parçası. Hadi kardeşciğim, hadi kardeşciğim. Var mı bir şey bana göre? Araba geldi. Rahat ol senin loot'tan rahat ol.
Killerimi çaldım bak.
Sağdan ses geliyor.
Lan sen misin? Lan seni mi vurdum?
Beni niye? Ha?
Lan oğlum sen drop almıyor muydun manyak?
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Oğlum sen drop almıyor muydun lan? Ya Allah belasını vermesin.
Kulak verin bu dediklerime.
Oğlum sen drop almıyor muydun ya? Ya aç gözlülüğünden öleceğim dedim sana var ya çocuk. Sana şu aç gözlülüğünden öleceğim dedim, yemin ediyorum drop alıyordun. Şunun arkasındaydın. Manayara geçtim be kardeş oraya. Özür diliyorum Mücahit. Çok özür diliyorum. Bir temizleyeceğim burada. Ha Erifi. Ne oldu Yusuf Allemin? Sen UMP ile beni mi öldüreceksin kanka? Vay kıyamam size. Ne oldu lan? Erifik. Ha? Burada ben var ya film çekerim, film. Bana bırak ya.
İnandım tamam.
Gene ben yani. Ay bu ne? Oğlum bu nereden çıktı lan? Lan ne kadar değişik bir oyundayım be kardeş ben. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor? Bak ölmemi istiyorsan öleyim yani. Bu nedir be kardeş? Beddua mı ettiniz be? Adamını kaldırmaya gidiyor bak ya. Bir dakika. Belki vururum ya. Buradan vurur muyum lan onu? Hadi. Hadi. Hadi be. Lan oğlum atla. Ne oluyor? Bu ne?
Türkiye.
Efendim, what?
Efendim, nasılsın?
İyidir.
How are you?
I am fine, f you and you?
I want to f your sister and your mom.
<laughs> Çıldırın lan, çıldırın.
Nereye gidiyorsun sen?
Seyit sandalyeye mi girdi? Ses geldi değil mi chat? <laughs> Size de. Sandalyeye girdi hayvan herif. Arkadaşlar bu sandalye normalde gördüğünüz gibi. Sandalye artık bu. Hayır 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 hayır, gitme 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 gitme.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Hayır gitme.
Dönmeden, şikayet etmeden.
Abi. Bak gıcık oldum, onu patlatın. Hayır helikopteri patlatmayın lan.
Geldi.
Geldi diyor bak bak. Lan ölümünüz geldi, ölümünüz. Ne oldu? Eceliniz geldi, eceliniz, ağlama. Arkadaşlar kaldırmaya gidiyor. Kapalıyız, kapalı. Vallahi hile değilim. Allah beni yaksın, hile değilim. Arkadaşlar hile değilim. No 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 no. Raporlasa ban yedim bu arada ha. Oğlum hile değilim lan. Gördünüz, yemin ediyorum bak. Bak hiçbir şey kullanmıyorum bak. Bak abi bak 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 hiçbir şey yok. Abi ne yaptım ben? Çıldırmışım lan ben. Hop. Tuttu onu. Okey ama düşmedi. Yanlış tuttu abi, yanlış tuttu. Elini almayacaksın. Anladın? Ağzını alacaksın. Yani Kurşunu. Fesatlaşmayın. Yapacağımız challenge oyundaki ilk gördüğümüz silahla oyunu kazanmaya çalışacağız. Ne abi bu? Ananın ya sağ görmedim, solu görmüş olsaydım keşke bitirseydim şu oyunu. Çoğu yorumlara zaten Oh shit. Bir defa dokunayım mı be? Bir defa be kardeş. Okşayayım be bari kendini. Vallahi okşayayım be. Olmaz mı? Mermilerini alıyorum abi o zaman. Bana bir anı olarak kalsın abi. Yani buradasın, dokunamıyorum. Çok saçma. Gerçekten şu an sana elleyememek kadar kötü bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok kardeşim. Abi mermilerini senden anı olarak saklıyorum. İzliyorsa eğer beni diyecek ki bu adam manyak mı? Evet manyağım. Ses. Tamam, kendimize gelelim. Hop. Okay, I'm ready. Selamun aleyküm arkadaşlar. No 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 no. Sakin ol, sakin ol. Sakin olun. Kids, sakin olun. Barışçı, babanız burada. Sakin olun. Kızgın güllerin üstüne düşmüş koronayım ben. Gel. Buradayım kardeşim. Zirvedeyim. Aha yukarı çıktı. Sizi duyamıyorum. Bak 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 bak. Matrix yapacağım. İyi izleyin. İyi izleyin Matrix. Bak bak bak. Wow! Mermicikler. Bak vurdun şimdi. Öldürdün. Aa! Bir anda kandırdım sizi. <laughs> Gerçekten tam oyun emojilerine göre oynuyorum şu an. Hey hey! Oğlum bana vuracak mı? Hey! Beni duyuyor musun? Duyuyorsan sek. Duyuyorsan sek. Yat yeri duyuyorsan. Lan siz benim izleyicim misiniz? Oğlum ben senin adamını mı vurdum demeyecek. Özür dilerim. Affet abi beni. Affet. Allah aşkına beni affet. Bilmezdim. Affettiysen yere yat sen de. Ya oğlum çok tatlı lan çocuk. Ya bir insan sessiz bu kadar mı tatlı olur ya? Gel gel hadi beraber oynayalım gel. Senin adın Raki bundan sonra, tamam mı? Muhittin mi Raki mi? Muhittin'i sevdiysen buraya geç. Raki'yi sevdiysen buraya geç. Raki, bilirdim senin de bir Raki kanı olduğunu, gel. Gel, arkadaşın nerede vurmuştuk? Arkadaşının yerini göster. Tamam, arkadaşına bir dua edelim arkadaşın için, tamam mı? Hadi 1 2 3. Sen beni affet. Lütfen. Canım benim. Lütfen sen beni affet. Allah'ım. Önce Allah'ıma sonra sana diyorum. Beni affet abicim, tamam mı? Senin için bu oyunu bir alacağım. Loot'unu da alıyorum, yanlış anlama yani. Bu tamamıyla sevgi göstergesi. Gel gel oğlum, buradan buradan şuradan gel. Allah'ıma gel gel. Araba geliyor. Oo! Hayır! Hayır! Benim minik Uber'im. Hayır! Sen de Uber gibi çekip gitme Türkiye'den. Hayır! Hayır ya. Ya. Senin için bu oyunu alacağım ve bu videoyu izlerken gurur duyacaksın bro.
5 minutes later.
Allah'ım. İmsi nerede? Bak İmsi nerede dediğimde kendi adını duyduğu için şu an geliyor olması lazım. Bakayım uyuyor mu uyumuyor mu? Uyumuyormuş. Gel. Gel gel aşkım. Gel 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 gel. Allah'ım kucağıma attım ayda. Gelirim bebeğim. Hanimiş benim aşkım. Hanimiş benim aşkım.
Barış abi 1'e 5.
Oğlum niye 1'e 5'im ben ya?
1'e 4.
Oğlum ben niye burada 1'e 5'im ya? Lan birbirinizi vurursanız da gerizekalılar.
Bomba geldi sana abi. Hadi abi.
Nice o!
Anam çok korktum ya.
Selamun aleyküm. Ulan uçağa Azrail gelmiş. Kaçın lan, kaç kaç kaç. Ananı. Lan Allah'ı korusun. Doğa ışınlanma. Voş ananı avradını vaş vaş. Burada bir tane jip durmasının nedeni ne? 500 kişi var herhalde orada yani. Büyük ihtimal 8 kişi orada bana sıkarsınız. Ben öyle düşünüyorum. Öyle ol. Geliyorlar. Geliyorlar.
Kanka o arabayı boş ver.
Bunlar bir araba daha geliyor.
Daha geldi.
Bastı. Ay. İçimden geçti.
Vallahi Barış değil.
Oğlum içimden geçti çocuk.
Kanka bunda 556 var. Al istersen.
Lan ne oluyor? Sen soldan gözükeceksin, tamam mı? Bekle.
Tamam.
Çık dedim de bekle dur. Çık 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 çık. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. <laughs>
Solda araba. Abi çek atlar soldan.
Nerede nerede ne? Aa, oğlum o George. Ananı avradını. Ne yaptın lan bana? Ne yaptın bana? Bana ne yaptın?
Hadi var. Hadi var.
E bu ne yapar?
Bot abi oyunu donuk oyunu. Oyundan düştü adam.
Ali, Ali, Ali. <laughs> Ali hızlanma hızlanma, yavaşla. Slow slow slow. Pastacığımızı yiyelim. Enerjimizi dolduralım. Hop dışarıda ses geliyor. 1 2 1 2. Neredesin ya? Lan.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Milleti vuruyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de roketliyorum. Adımı sol tarafta görürsün.
Adın ne?
4C rakı.
Adın ne?
4C rakı.
4C rakı mı?
4C rakı.
4C rakı ne lan yeni Efe varken?
Evet. Hayırdır lan senin ebeni düzgün konuş lan benimle.
<laughs> Nasıl böyle hemen içindeki o şeytan atıldı ortaya?
Yabancı olmadı. Roketi götüne bak. Bekle aşağıda roketi götür.
Sen oğlum sakin ol, sakin ol.
Aşağıda. Aşağıda.
Yemem yok yiyeceksin.
Gir gir gir.
Gel yiyorsa su kulağa, kim kimin roketliyor gelelim.
Tamam lan.
4 mü? Gel gel hadi. <laughs> <laughs> My ananı avradını. Oyun takıldı. Hayır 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 hayır. Hadi benim Türkçem size göre bozuk. Çünkü ben Kıbrıslıyım. Ve buranın ağzıyla konuşurum. Bu bir şive değil. Burada doğdum, burada büyüdüm. Ama bu nedir ya? Senin ebeni ha! La oğlum senin ebeni ha! Nasıl çıldırdı? <laughs>
5 minutes later.
Barış abi.
Bebeğim! Aptal! Aptal! Yatacağım böyle aşağıya. Ne oldu lan? Ne oldu? Ağrına mı gitti bu kelimem? Tamam kanka, bir daha söylemem sana. Geldi adam kafana atladı. Vur burada burada. Lan! Lan oğlum! Lan kurşun bitti. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Bir kurşun kaldı, bir kurşun kaldı. Kurşunum bitti. Kurşunum bitti. At silahını, at yere. Silahını at yere. Canım çok az, canım çok az. Adam arkamda. <laughs> Adam arkamda geliyor.
Abi silah.
Nasıl geliyor? Vur. <laughs> Adam arkamdan geliyor. <laughs> Arkamdan geliyor, daha da yumrukla arkamdan geliyor. Nerede silah? Kurşunu attın mı? Kurşunu attın mı? Aldım.
Adam beni vuruyor.
Run.
Öldürdüm, yumrukla öldürdüm. Dur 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 dur. Bot beni vuracak. Bot beni vuracak. Ya. Ses 1 2 ses 1 2. Gitme kalma yanımda, şurada başucumda. Sana kurban olurum, hile deme bana. Ben seni Erangel'de, hatta Pochinki'de vururum, merak etme. Arap deme bana.